Haydi hemen uyan, bekliyoruz seni, eğlenceye hazırlan. İşte biletin burada, tren çıktı yola, raylarda kaya kaya getirecek seni bizim istasyona. Çuf çuf çuf, burada eğlence. Çuf çuf çuf, hadi katıl bizlere. Çuf çuf çuf, çocuk çuf, çocuk çuf.
Su altında neler var?
Merhaba arkadaşlar. Dünyanın en eğlenceli istasyonu Çocukçuf'a hepiniz hoş geldiniz. Çocukçuf'ta harika oyunlar ve tatlı sohbetler sizleri bekliyor. Bugün yine yeni arkadaşlarımız gelecek. Onlarla tanışmak ve harika oyunlar oynamak için sabırsızlanıyorum. E, siz de benim gibi merak ediyor musunuz? E, hadi o zaman Çocukçuf başlıyor.
Merhaba Begüm abla, nasılsın?
Harika hissediyorum. Peki sen?
Hmm, ben de yola çıkmak için hazırlık yapıyorum.
Ama Çufçuf, Mutlu nerede?
Bilmem abla, sabahtan beri ortalıkta yok.
Mutlu, neredesin? Nereye gitti acaba?
Asıl soru yine neyin peşinde acaba olmalı? <laughs>
Herkese selam, herkese selam.
Mutlucum, epeydir sana sesleniyorum. Duymadın mı?
Yo, dalmışım.
Belli dalmışsın, hem de çok derinlere. <laughs>
<laughs>
Mutlucum, bunlar ne?
Ne olacak Begüm abla? Tabii ki gözlük ve şnorkel. Ama burnumu kapatıyor şu biraz.
Onu görüyorum. Yani neden taktın?
Ha, onu soruyorsun.
Evet, onu soruyorum.
Çünkü dalış yapmaya karar verdim Begüm abla.
Dalış mı?
Evet, su altında yaşayan canlıları çok merak ediyorum. Onları kendi gözümle ve gözlüğümle göreceğim.
Gerçekten mi?
Evet Begüm abla, su altı dünyasını keşfe çıkıyorum.
Aa, yani dalgıç olacaksın.
Aynen öyle çuf çuf. Suya dalacağım ve orada yaşayan bütün canlılarla tanışacağım. Onlar da beni tanımalı ve mutlu olmalı, öyle değil mi?
E tanışın tabii, tanışın da. E, tüpün nerede?
Tüp mü? Tüp mü lazım?
E tabii, dalış tüpü.
Dalış tüpü de ne?
Dalgıçlar uzun süre su altında kalabilmek için dalış tüpü kullanırlar.
Neden ki?
Çünkü Mutlucum su altında nefes alabilmek için.
Hı.
Dalış tüpünün içinde hava vardır. Böylelikle suyun altına daldığında uzun süre kalabilir ve nefes alabilirsin. Hı hı.
Hı, şimdi anladım. E, yani demek dalış tüpü lazım. Ben bunlarla dalabileceğimi sanmıştım.
<laughs> Onlarla sadece birkaç dakika yüzebilirsin.
Hmm.
Belki bir iki balık görürsün. Ama senin yolculuk uzun. Onca canlıyı keşfetmek için metrelerce derine dalman lazım Mutlu.
Hmm.
Mutlucum, hem dalış yapabilmen için önce eğitim alman gerekir.
Ne? Bir de eğitim mi alacağım?
Evet, eğitim alman gerekiyor çünkü biliyorsun ki orası bambaşka bir dünya.
Ve ben o dünyayı asla göremeyeceğim.
Aa, neden?
Ah! E çünkü ne eğitimim var ne de tüpüm.
Üzülme Mutlucum. İkisi de kolaylıkla halledilebilir.
Ama ben hemen dalacaktım. Su altını görmek için, o canlılarla böyle tanışmak için sabırsızlanıyordum. Bu benim hayalimdi Begüm abla.
Biz de o zaman hayal edelim.
Ne?
Bazen isteklerimize ulaşmak için şartların oluşmasını bekleriz. Ama bu hayal kurmamıza engel değil, öyle değil mi?
Haklısın galiba.
E hadi dalış yapalım.
Bu harika bir fikir Begüm abla.
Yani dalıyor muyuz?
Evet.
Yaşasın!
<laughs> Hadi bak, burası kocaman bir deniz olsun, tamam mı? Biz de hayal edelim.
Tamam.
Bakalım hangi canlıları göreceğiz?
Ay çok merak ediyorum.
Ben gözlüğümü taktım bile. Dalışa hazırım.
Ha, harika. O zaman Begüm abla, al sen de bunu tak.
Efendim?
Senin için getirmiştim.
Ay, teşekkür ederim Mutlucum. Artık benim de gözlüğüm var. Hadi dalış yapalım. <laughs>
Hadi yapalım. Ne kadar güzel. Masmavi.
Hey, şu küçük balık sürüsüne bakın.
Merhaba balıklar.
Vay ne kadar da çoklar.
Merhaba balıklar.
Bakın bakın. Bakın. Tam karşıda bir ahtapot var.
<gasps>
Aa, şu deniz anasını gördünüz mü?
Nerede nerede?
Bak.
Gördüm.
Hmm. Hey deniz anası, çocukların nerede?
<laughs> Bakın bakın, bu bir deniz yıldızı.
<laughs>
Nasıl da parlıyor. Merhaba deniz yıldızı.
Çok güzel görünüyor.
Arkadaşlar, su altını keşfetmek gerçekten çok keyifliymiş.
Ama artık kurulanma zamanı. Çünkü yeni arkadaşlarımız için yola çıkmam lazım.
Yaşasın, yeni arkadaşlar gelecek. Onlarla oyun oynayacağız.
<gasps> Bakalım Çufçuf bugün hangi arkadaşlarımızı getirecek?
Çocuk, çuf.
Bugünkü yolcularımızdan ilki Arda Emir Sakal. Hayal gücü çok geniş olan Arda Emir, ellerini kullanarak hayal ettiklerini üretmeyi çok seviyor. Kartondan evler, arabalar, tahtalardan da değişik oyuncaklar yapıyor ve origami sanatını çok seviyor. Hayvan dostu olan Arda Emir, özellikle dinozorları çok seviyor. Araştırmayı ve öğrenmeyi çok seven Arda Emir, büyüyünce bilim insanı olmak istiyor. Arda'nın en sevdiği renk kırmızı. En çok görmek istediği yerse Almanya.
Şimdi de benimle Çocukçuf yolunda. İyi yolculuklar Arda Emir. Bugünkü yolcularımızdan diğeri Ayşe Hüma Güney. Tam bir hayvan dostu olan Ayşe Hüma, özellikle kedileri ve kuşları çok seviyor. Ayşe Hüma'nın bir de kuşu var ve onu kendisi eğitiyor. Bilime merakı olan Ayşe, insan vücudu ve hayvanlar alemi hakkında belgeseller izlemekten keyif alıyor. Öğrendiklerini öğretebilmek için büyüyünce öğretmen olmak istiyor. Doğa dostu Ayşe, orman ve denizi çok seviyor. Ayşe'nin hobileri bisiklete binmek, yüzmek, jimnastik yapmak ve denge tahtasında yürümek. Resimle de arası iyi olan Ayşe'nin en sevdiği renkler krem ve mor. Ayşe şimdi benimle Çocukçuf istasyonuna gidiyor. İyi yolculuklar Ayşe!
Çocuk, çuf.
Arkadaşlar, yeni arkadaşlarımız istasyona geldi. Hadi hemen tanışalım. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
İstasyonumuzu beğendiniz mi?
Çok beğendim.
Evet, çok güzel, renkli renkli ama ben böyle her yerde renk olan bir istasyon hiç görmemiştim. Aslında hayatımda hiç istasyon bile görmedim.
Ne güzel.
İlk kez görüyorum.
Biliyorsun burası oyun ve eğlence istasyonu ve biz de birazdan oyun oynayacağız, değil mi?
Evet.
Evet.
Harika ama önce birazcık tanışalım, olur mu?
Peki.
Olur.
Arda, oyun oynamayı sever misin?
Evet.
En sevdiğin oyun ne peki?
Ee, kovalamaca.
<gasps> Kovalamaca. Kovalamacayı kimlerle oynuyorsun?
Ee, okulda arkadaşlarımla, bazen de e, parkta arkadaşlarımla.
Peki Hüma, sana bir sorum var. Yolculuk yapmayı sever misin?
Çok severim. Ee, ben anneanneme giderim. Anneannemde kuzenlerim olur. Onlara da buradan selam gönderiyorum.
Ay, anneanneye el sallayalım mı? Peki okula gidiyor musun?
Okula gidiyorum. Ee, arkadaşlarımla gidiyorum. Buradan öğretmenime ve arkadaşlarıma da selam gönderiyorum.
Ay,
O da benim için bir yolculuk sayılıyor. Eğleniyorum giderken de oyun oynaya, oyun oynayarak gidiyorum. Burada oyun oynamak için geldim. O yüzden bu çok güzel bir şey.
çok mutlusun değil mi? Biz de sizinle oyun oynayacağımız için çok mutluyuz arkadaşlar.
Evet.
Arda, peki sen okulda neler yapıyorsun?
İki teneffüs var. Ee, üç tane de ders saati. Hmm.
Peki teneffüslerde arkadaşlarınla oyun oynuyor musun?
Evet, çok oynuyoruz. Kışları dominolar, oyunlar var ama onları kışın kaldırıyorlar, yazın koyuyorlar.
Ah, arkadaşlar yaz demişken peki tatile gitmeyi sever misiniz?
Evet.
Peki Hüma, denize girmeyi sever misin?
Evet, yüzme biliyorum. Bir yıl yüzmeye gittim. Onda öğrendim bir sürü şey.
Yüzmeyi biliyorsun. Peki arkadaşlar, denizin içinde hangi canlılar yaşar?
Heh, köpek balığı, ahtapot, balık, yunus, Yengeç, ıstakoz.
Peki balıklar birbirleriyle oyun oynuyor mudur?
Hmm, oynuyordur. Benim balığım vardı.
Bilmiyorum.
İkisi oynuyor, böyle dönüyorlardı. Ee, bir tanesinin adı portakaldı, bir tanesinin adı limondu.
Ne güzelmiş isimleri Hümacığım. Ah arkadaşlar, oyun demişken artık oyun mu oynasak?
Teşekkür ederim.
Evet.
Yaşasın. Tamam, o zaman oyun başlasın.
Çocuk, çuf.
İşte Çocukçuf'ta oyun zamanı. Oyunumuzun adı Ben Kimim? Her biriniz taktığınız şapkadaki hayvanın ne olduğunu bulmaya çalışacaksınız. Bunu yaparken de arkadaşınıza sorular soracaksınız.
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Anlaştık.
Harikasınız. Bilen bir çember ilerler. Süre dolmadan her ikinizin de yıldıza ulaşması gerekiyor, tamam mı?
Tamam. Peki.
Tamam.
Arkadaşlar siz hazır mısınız peki?
Evet.
Evet.
Tamam, hadi çal düdüğü, oyun başlasın Mutlucuğum.
Çalıyorum. Hazır mısınız?
Hazırız.
Evet.
Hüma hemen taktı. Hemen çemberin içine giriyoruz.
Ben kara hayvanı mıyım?
Hayır.
Yüzgeçlerim var mı?
Evet.
Ben balık mıyım?
Evet.
Ay bildin,
Evet.
Harika.
Sıra bende.
harikasın.
Çok iyiydi.
Ee, ben denizde giden bir hayvan mıyım?
Evet.
Denizde nefes alabiliyor.
Evet.
Deniz anası mıyım ben?
Çok yaklaştın ama değil.
Ee, deniz atı mı?
Evet.
Ay bildin. Hızlı ilerliyorlar
Evet, harika
Ee,
Mutlu.
gidiyorsunuz.
Çok iyi gidiyorlar.
Hemen Hüma bir sonraki çembere geçiyorsun.
Ee, ben denizde mi yaşıyorum?
evet.
Peki böyle kıskaçlarım var mı?
Yok.
Ben balina mıyım?
Balinadan küçüksün ama e, Yunus'tan daha da büyüksün.
Köpek balığı mıyım?
Evet bildin.
Evet.
Evet,
Vay!
Hadi geç bakalım Arda hemen.
harika.
Güzel ipucu verdin.
Sıra Arda'da.
Peki.
Arda hemen.
Tak bakalım şapkayı Arda.
Hoppa.
Takıyoruz şapkayı.
Gelsin sorular, hadi bakalım.
Ee, ben ım, suda mı yaşarım?
Evet.
Ee, kıskançlarım var mı?
Hayır.
Ee,
Hamsi mi acaba?
<laughs> D ile başlıyor.
Bak yumuşak bir şey, şeffaf bir şey.
değil. Ee, deniz anası mı?
D ile baş.
Aa, bildi.
Evet.
Evet,
Hadi koy
Evet.
harika.
bakalım, sıra sende Hümacığım.
Peki.
Hüma'nın soruları geliyor.
Ben denizde yaşıyorum. Ben denizde mi yaşıyorum?
Evet. Evet.
Peki kıskaçlarım var mı?
Evet var.
Var.
Ben bir yengeç miyim?
Ay bildin,
Evet.
Evet.
harikasın. Hadi bakalım yer değiştirdik. Taktık bakalım şapkayı.
Hop. Hop. Ee, Benim böyle şey, yüzgeçlerim var mı?
Hayır.
Suda mı yaşarım?
Evet.
Hmm.
Su.
Sana bir ipucu vereyim.
Evet.
Böyle sekiz tane kolu var.
Aa.
Ahtapot!
Aa, bildin, harikasın.
Doğru.
Harika.
Çok hızlılar Mutlucuğum.
Gerçekten.
Çok az kaldı Yıldız'a.
Sürede az kaldı ama çuf çuf.
Evet.
Hadi acele etsinler
Haydi bakalım.
Haydi acele edelim.
arkadaşlarımız.
Suda mı yaşarım?
Evet. Böyle dört ayağım var.
Ben kaplumbağa mıyım?
Evet.
Evet, harikasınız arkadaşlar.
Evet, kaplumbağa.
Çok iyi gidiyorsunuz.
Ben suda mı yaşarım?
Evet.
Ee, yüzgeçlerim var mı?
Evet.
Yunus muyum ben?
Evet.
Süre dolmadan başardınız arkadaşlar.
Yes!
Çakın çakın.
Harikasınız arkadaşlar.
Yaşasın. Gelin bakalım yanıma.
Evet!
Arda gel gel yanıma. Arkadaşlar görevi başarıyla tamamladınız. Siz de istasyonun eğlence şefleri oldunuz.
Yaşasın!
Yaşasın. <laughs> Hadi siz oturun.
Oley!
Oturun bakalım, ben de hemen geliyorum.
Gelsin şapkalar, gelsin düdükler.
<laughs>
Şapkalarımız ve düdüklerimiz geldi. Yaşasın.
Evet.
Vay canına.
Ha, şapkalarımız, düdüklerimiz burada.
Al bakalım.
Huhu, bakalım.
Wow, çok yakıştı.
Hadi bakın çuf çufa. Bir görsün sizi.
Harika görünüyorsunuz arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Şimdi sıra düdüklerde. Gelsin düdükler.
Düdüklerde.
Evet.
Evet, şapkalar ve düdükler geldiğine göre artık siz de Çocukçuf'un eğlence şefleri oldunuz.
Ay arkadaşlar tebrik
Tebrik ediyoruz arkadaşlar.
Yaşasın.
ederim.
Oley.
Arkadaşlar galiba çuf çuf yola çıkmak için hazır. Düdükleri çalalım mı?
E peki.
Hadi çalın düdükleri. Çuf çuf kalkıyor.
Çocuk, çuf.
Yeni bir Mutlu Şov'a hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yine çok ilginç ve eğlenceli bir konukla beraberiz. O denizlerin zarif dansçısı karşınızda Deniz Atı. Hoş geldin Deniz Atı.
Hoş buldum Mutlu. Merhaba arkadaşlar.
E, Deniz Atı, sohbete çok önemli bir soruyla başlamak istiyorum. Hazır mısın?
E, tabii ki hazırım. Yolla gelsin.
Sana neden Deniz Atı diyorlar?
E sence? Şöyle bir bak bakalım.
Ee, şey, e, başın. E...
Doğru. Başım ata benzediği için. Ama sakın yanılıp sırtıma binmeye kalkmayın. Sonuçta ben de bir balığım.
<laughs> Merak etme, bunu yapmayız.
Öyle değil mi arkadaşlar? <laughs>
Ha, e, bir de az önce senin de söylediğin gibi dans etmeyi çok seviyorum.
Hmm.
Su altında tıpkı bir atın kırlarda koşturup keyifle dans ettiği gibi ben de dans ediyorum.
Gerçekten çok ilginç bir balıksın. Diğerlerine hiç benzemiyorsun.
Haklısın. Biliyor musun? Balıklar arasında dikey pozisyonda yüzen tek balık benim.
Ah, nasıl yani?
E, yüzgeçlerim sayesinde tıpkı şaha kalkmış bir at gibi yüzebiliyorum.
He, sana deniz atı demelerinin sebebini şimdi anlıyorum. Gerçekten de hem görünüşünle hem de dansınla çok dikkat çekiyorsun. Ama su altında seni görmek çok zor oluyor. Neden?
Ee, çünkü göz önünde olmayı pek sevmem.
Ha? Nasıl yani?
Ya herkesin bana bakması pek hoşuma gitmiyor. Galiba biraz çekingenim.
Hmm, iyi ama böyle bir görünüşte bunu nasıl başarıyorsun?
Hmm, tabii ki saklanarak. Laf aramızda derim renk değiştirebiliyor. Yani bulunduğum ortamda kolayca kamufle olabiliyorum.
Ya!
Genelde mercan resiflerinde geziniyorum. Onların renklerine bürünür ve kafamı dinlerim. Anlayacağın saklanırsam kimse beni göremez.
<laughs> Seninle saklambaç oynamak istemezdim doğrusu.
Ee, hiç tavsiye etmem. Bütün bir okyanusu arasan da bulamayabilirsin. <laughs>
<laughs> Bu harika sohbet için teşekkürler deniz atı. Hakkında ne çok şey öğrendik.
Çağırdığın için asıl ben teşekkür ederim Mutlu. Uzun süredir kimseyle sohbet etmiyordum.
Hmm, peki kapanışı bir dansla yapalım mı? Ne dersin?
Ya süper olur.
Eh, arkadaşlar, Mutlu Şov'un sonuna geldik. Ve karşınızda muhteşem dansıyla denizlerin zarif dansçısı Deniz Atı. Çuf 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 burada eğlence. Çuf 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 hadi katıl bizlere. Çocukçuf. Çuf çuf. <laughs>
Çocuk, çuf.
Bugünkü yolcularımızdan diğeri Ahmet Can Yılmaz. Hayvanları çok seven Ahmet Can, özellikle dinozorlar, sürüngenler ve deniz canlılarına büyük ilgi duyuyor. Ahmet Can resim yapmayı çok seviyor ve en büyük hayali büyüyünce ressam olmak. En sevdiği renkse kırmızı. Sporla da arası iyi olan Ahmet Can, yüzmekten ve futboldan keyif alıyor. Tam bir gezi tutkunu olan Ahmet Can, Afrika'yı görmeyi çok istiyor. Ama önce benimle gelip Çocukçuf istasyonunu görecek. İyi yolculuklar Ahmet Can. Bugünkü yolcularımızdan diğeri Zeynep Ela Dursun.
Hayvanları çok seven Zeynep Ela'nın şirin mi şirin bir kedisi var. Zeynep Ela'nın sporla arası çok iyi. Özellikle yüzme ve jimnastiği çok seviyor. Aynı zamanda bale de yapıyor. Zeynep'in hobilerinin başında resim yapmak geliyor. Büyüyünce ressam olmak isteyen Zeynep Ela'nın en sevdiği renk mor. En çok görmek istediği yer ise Paris. Ama şimdi benimle Çocukçuf İstasyonu'nu görmeye gidiyor. İyi yolculuklar Zeynep Ela.
Çocuk, çuf.
Arkadaşlar, yeni arkadaşlarımız istasyona geldi. Hadi hemen gelin de onlarla tanışalım. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bu istasyona geldiğiniz için çok mutluyuz. İyi ki geldiniz, hoş geldiniz tekrardan. Birazdan çok eğlenceli bir oyun oynayacağız ve bunun için sabırsızlanıyorum. Ama önce bir tanışalım değil mi?
Evet.
Harika. İstasyona gelmeden önce bugün neler yaptınız?
Kahvaltı yaptım.
Hmm, peki kahvaltıdan sonra neler yaptın?
Arabaya bindim. Sonra demeyi yardım. Buraya geldim.
Buraya geldin. Yaşasın, iyi ki geldin. Heyecanlı mısın oyun oynayacağın için?
Evet.
Evet, çok heyecanlısın. Peki Ela sen neler yaptın? Sabah uyandın.
Sonra T R T biri açıp e, sizin e, televizyona çıkmanızı bekledim.
Aa, çok tatlısın. Peki istasyonumuzu nasıl buldunuz?
Çok güzel.
Ahmetcan sen nasıl buldun istasyonu?
Çok güzel.
Biliyorsunuz burası oyun ve eğlence istasyonu. Ve dediğim gibi birazdan oyun oynayacağız değil mi? Heyecanlı mısınız peki?
Evet.
Evet.
Peki arkadaşlar hayvanları sever misiniz? Hadi Ela bu sefer senden başlayalım.
Ben çok severim.
Hmm, en sevdiğin hayvan hangisi peki?
Kedi.
Kedi. Ahmetcan, sen hayvanları sever misin?
Yılan.
Yılan mı seversin?
Evet.
Oh, peki hiç yılan gördün mü canlı?
Gördüm ama hayvanat bahçesinde.
Hayvanat bahçesinde. Arkadaşlar peki hiç su altında yaşayan bir hayvan gördünüz mü hayvanat bahçesinde?
Ben görmedim.
Görmedin. Sen gördün mü Ela?
Ben de görmedim.
Tamam, o zaman şöyle düşünelim. Tatile gitmeyi seviyor musunuz?
Evet.
Evet.
Denize girmeyi seviyor musunuz?
Evet.
Hayır.
Sen sevmiyor musun?
Evet.
Havuza mı girmeyi seviyorsun?
Evet.
Hmm. Peki Ela'cığım, sen denize girdiğinde denizin altında neler gördün?
Aslında ben hiçbir şey görmedim. Sadece biz Irmak diye bir arkadaşımla gitmiştik.
Hı hı.
Balıklar onun ayağını gıdıklamıştı. Onlara ben inandım aslında.
Ay, balıklar ayağını gıdıklamıştı. Ay ne komik hikaye değil mi?
Evet.
Arkadaşlar artık oyun mu oynasak ne dersiniz?
Evet.
Olur.
Aynı bakayım. Ne dersiniz?
Evet.
Olur.
E hadi o zaman oyun başlasın.
Çocuk, çuf.
Oyunumuzun adı Dengede Kal. Bu oyunda dengede kalmanız çok önemli. Gördüğünüz gibi Mutlu'nun önünde mavi, benim önümde ise sarı toplar var. Ortada da upuzun bir yol. Sizden istediğim bu yolu kullanarak topları yer değiştirmeniz. Yani sarı toplar Mutlu'ya, mavi toplar da bana gelecek.
Doğru.
Süre dolmadan bunu başarmanız gerekiyor. Hem de topları başınızın üstünde taşıyarak.
Arkadaşlar ne dersiniz? Başarabilir miyiz bunu?
Evet.
Evet.
Ne dersiniz? Bunu başarabilir miyiz sizce?
Evet.
Evet.
Ay harika.
Unutmayın ama biriniz yolu tamamlamadan diğeriniz başlayamıyor. Topları sırayla taşımanız gerekiyor. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Anlaştık.
Yaşasın öyleyse. <laughs>
O zaman hazır mıyız arkadaşlar oyun oynamak için?
Evet.
Evet.
Duyamadım. Hazır mıyız oyun oynamak için?
Evet.
Mutlu sen de hazır mısın?
Ben de hazırım.
Tamam, önce şapkalarımızı takacağız, tamam mı? Ben size yardım edeceğim düdükle birlikte. Sonrasında sırayla başlıyoruz. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Anlaştık.
Mutlucuğum sen de hazırsan süreyi başlatıyorum.
Hı.
Çal düdüğü, oyun başlasın.
Tamam.
Hadi hemen koştuk, şapkalarımızı takıyoruz. Çok güzel oldun, çok yakıştı. Sen takmışsın bile, ne kadar hızlısın ya. Hazır mıyız?
Kim başlayacak?
Sanırım Ahmetcan başlıyor. Gel bakalım Ela, yanıma gel.
Tamam.
Hazır mısın?
Haydi bakalım.
Topu koydun mu?
Sarı toplar Mutlu'ya, mavi toplar bana.
Haydi başlıyoruz, başlıyoruz. Çok dikkatli olman gerekiyor değil mi Ahmetcan? Harika ilerliyorsun.
Denge Ahmet'in işi. Bakar mısınız şuraya? Gel, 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 gel.
Gel, çok az kaldı, iniyoruz.
Ve inebilirsin.
Harikasın, başardın. İlk topu koy bakalım.
Hemen topu koyalım.
Hadi bakalım sıra Ela sende. Çok iyi ilerliyoruz.
Evet, evet.
Ela, Ela, Ela.
Ela, ela.
Ela, Ela. Geliyor, geliyor, geliyor.
Çok hızlı yaptı, harikasın.
İşte geldi.
Hop, topu
Düştü.
Aa, top düştü.
son anda düştü. Al bakalım topunu.
Ela bak top nerede?
Ama engeli geçmişti, sayılmaz mı?
Evet, evet inmişti.
Evet.
Hadi sıra sende.
Çıkıyor ve ilk adımını atıyor.
Diyor.
Çok heyecanlı, çok heyecanlı.
Yürümeye başladı. Harikasın. Tam karşıya bakıyoruz.
Dan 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 dan.
Ay Ela başarabilecek değil mi?
Evet.
İşte bir sarı top daha yolda. Bana doğru geliyor.
Geliyor, Mutlu'ya yaklaştı, yaklaştı. Az kaldı, az kaldı.
Bir adım daha. Bir adım daha.
Son adım ve indik.
Tamam.
Harikasın Ahmetcan. Hadi bakalım Ela, sıra sende.
Çuf çuf geliyor mavi topun.
Geliyor, mavi topum geliyor.
Ben bir süreye bakayım bakalım. Ne durumdayız? Aa, süremiz de azalıyor arkadaşlar.
Oo, Zeynep Ela bayağı hızlı.
Ela hızlandı bile. Ela harikasın.
Bayağı hızlandı hem de.
Hadi sıra sende.
Harikasın Ela.
Son tur. Son toplar arkadaşlar. Çuf Çuf da Mutlu da kendi renklerindeki toplarına kavuşacaklar.
Haydi Ahmet, Ahmet, Ahmet.
Ahmet, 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 Ahmet.
Geliyor.
Hiç gülmüyor bile Mutlu, görüyor musun?
E, denge ciddi bir iştir.
Evet, çok haklısın.
Hmm.
Evet, bitti, aferin, harikasın.
Bu.
Mutlu bütün toplarına kavuştu.
Yaşasın, sıra benim topumda.
Evet Çuf Çuf, son bir top kaldı.
Geliyor, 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 geliyor.
Süre bitmeden yapabilecek miyiz? Kafamızı atabilecek miyiz?
Benim güzel mavi topum.
Attık, harikasınız arkadaşlar. Çek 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 çek.
Harikasınız.
Harikasın ya, harikasın Ela. Hadi hemen şapkaları çıkartın. Çünkü en sevdiğim kısma geldik. Siz şurada oturun, beni bekleyin, ben de hemen kutuyu alayım. Gelin bakalım, gelin bakalım, oturduk. Arkadaşlar, görevi başarıyla tamamladınız. Artık siz de istasyonun eğlence şefleri oldunuz. Harika bir iş çıkardınız. Çakın bakalım tekrar. Eğlendiniz mi?
Evet.
Evet.
Şimdi daha da eğlenceli kısma geliyoruz. Ve benim en sevdiğim kısma. İstasyon şeflerinin şapkaları.
Evet sevgili Ahmetcan ve Zeynep Ela. Düdükler ve şapkalar da geldiğine göre artık siz de istasyonun eğlence şefleri oldunuz.
Yaşasın.
Tebrikler.
Alkışlayın bakalım kendinizi, alkışlayın. Arkadaşlar, sanırım Çuf Çuf yola çıkmak için hazır. Çalalım mı dedikleri?
Evet.
Evet.
Hadi çalın dedikleri. Çuf Çuf kalkıyor. Karşıya baktık, karşıya karşıya.
Çocuk, çuf.
Elindeki ne Begüm abla?
Sana ne getirdim biliyor musun?
Daha bana mı getirdin? Ne getirdin?
Bu bir sualtı canlılar ansiklopedisi. Burada yüzlerce çeşit canlı var.
Yaşasın. Çok teşekkür ederim Begüm abla.
Rica ederim Mutlucum, ne demek? Dalış yapmadan önce onlar hakkında bilgi edinmiş olursun.
He?
Böylelikle dalış yaptığında ve karşılaştığında onları tanımış olursun. Nasıl fikir?
Harika bir fikir. Hadi birlikte bakalım.
Tamam, anlaştık.
Hı.
Ah, arkadaşlarımıza veda edeyim önce.
Tamam.
Arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın. <laughs> Mutlu, bak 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 şimdi.
Hmm. Ne var bak bakalım.